Arkadaşlar hepinize merhaba, ben Gürol. Nasılsınız bakalım, iyi misiniz Çalışkan ailesi? Arkadaşlar bugün görmüş olduğunuz gibi bize şimdi Sonic'ler tsunamisi gelecek. Biz de arkadaşlar Sonic'ler tsunamisinden korunmak için canım ailem size bir şey söyleyeceğim. Eğer şu anda videoyu beğenip kanalımıza abone olanlar inşallah zengin olur. Yorum atanlar da süper kahraman olur. Hiçbir şey yapmayanlar da fakir olur. O yüzden videoyu beğenip abone olmayı unutmayalım. Görmüş olduğunuz alanlara en güvenli evlerimizi yapacağız ve arkadaşlar elmasa ve ilk ulaşan kazanacak ve bugün yanımda Gökçe var. Hoş geldin Gökçe.
Hoş buldum.
Nasılsın bakalım, iyi misin?
Valla ben çok iyiyim çünkü ben kazanacağım.
Ama birazdan iyi olmayacaksın çünkü sana yenilgiyi tattıracağım. Yenilginin tadını göreceksin şimdi.
Asıl ben sana tattıracağım bir kere.
Bekle sen bekle. Köpeğin adı ne bu arada? Benim köpeğimin adı Köpüş. Senin köpeğin adı ne?
Benimki de tontiş.
Yok, senin köpeğin adı Gökçe. <laughs> Sahibine, hayvan sahibine benzermiş.
Ya asıl senin köpeğin adı Gürol.
Sen o yüzden köpeksin. Köpek Gökçe, köpek Gökçe.
Aynen sensin be köpek, sensin be köpek.
Tamam be, tamam tamam, hadi git yerine git.
Allah Allah ya.
Bak saldırtırım vallahi köpeği, görürsün he, ısıtırırım seni.
Asıl benim köpeğimi saldırtırım.
Adam olacaksın oğlum.
Benim köpeğim daha güçlü. Benim köpeğim daha güçlü.
Neyse bakalım hadi. Şimdi arkadaşlar bu düğmeye basacağız ve hangimiz evine hangi bloktan yapacağını seçecek. İlk önce birlikte ben basıyorum. Çık şuradan. Basalım şöyle, ne gelecek?
Tamam.
Of ya, bana sünger geldi. Sana ne geldi?
<laughs> Ben de basıyorum. Oley be oley.
Of ya, sana ne geldi?
Bana da taş tuğla geldi.
Taş tuğla geldi ya. Arkadaşlar bana sünger geldi.
<laughs> Sünger.
Neyse bekle sen. Şimdi sana gününü göstereceğim, tamam mı?
Tsunami gelince sünger emecek. Evin su altında kalacak bir kere.
Ya git buradan, git buradan ya, git buradan.
<laughs>
Bak vallahi köpeğini ısırırım seni ha. Git buradan.
İyi tamam tamam.
Neyse şimdi arkadaşlar biz de şöyle evimizi yapmaya başlayalım. Evimizi çok güvenli yapacağız. Bu arada arkadaşlar köpeklerimizi korumamız lazım. Eğer arkadaşlar köpeklerimiz ölürse oyundan diskalifiye oluruz. Hadi bakalım arkadaşlar şöyle evimizi yapmaya devam edelim biz. Tamamdır, buraya koyuyoruz. Aynı şekilde bu tarafları da şöyle koyalım bakalım Çalışkan ailesi. Tamamdır. Evet arkadaşlar neredeyse evimiz oluşuyor. Birazdan tsunami başlayacak. Şuna baksanıza arkadaşlar, Sonic'ler tsunamisi olacak. Çok korkuyorum ben.
Ya olamaz ya Gürol, ben de çok korkuyorum valla.
Ama korkmama gerek yok. Evimi çok güvenli yapacağım. Nasıl olsa arkadaşlar zaten Gökçe evini çok dandik yapıyor. O yüzden ben kazanacağım bu oyunu.
Ya ne alakası, senin evin süngerden, benim evimse taştan.
Yorumları yazın arkadaşlar.
Taş daha sağlam.
Sizce bu oyunu kim kazanacak? Ben mi kazanacağım? Yoksa Gökçe mi kazanacak? Yorumları yazın. Yorumunuzu teker teker kalp bırakacağım arkadaşlar. Hadi bakalım şöyle.
Asıl ben kalp kazanı bırakacağım arkadaşlar.
Tamamdır. Şöyle şöyle koyalım. Evet arkadaşlar neredeyse oluyor. Şimdi şuraları da üstünde şöyle kapattıktan sonra şuraları da şöyle kapatalım. Hop hop şöyle. Bakın görüyorsunuz mu arkadaşlar? Evim aşırı güvenli oluyor. Hatta köpeğime bile özel bir oda yapacağım. Yani köpeğime zarar gelmeyecek. Zaten Gökçe bunu düşünememiştir zaten arkadaşlar. Evi su altında kalınca köpeği direktmen ölecek ve oyunu ben kazanacağım.
Ya asıl senin köpeğin ölecek ve senin köpeğin ölecek.
Şöyle. Senin köpeğin ölecek, göreceksin. Hadi bakalım şöyle şuraları koyalım. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar çatımızı yaptım. Ve şimdi buraya cam koyacağım ve kapı koymam gerekiyor. Şöyle kapılarımızı da alalım arkadaşlar. Tamamdır. Şuraları şöyle kapatalım. Şurayı da kapatalım aynı şekilde. Şuraları kıralım şöyle. Buraya kapılarımızı koyalım. Şimdi buralara camlarımızı koyuyoruz Çalışkan ailesi. Hadi bakalım.
Tamam köpeğim, merak etme. Tabii ki de biz bu oyunu kazanacağız.
Sustur şu köpeğini.
Tamam köpüşüm, merak etme. Tabii ki de onlar kazanamayacak. Biz kazanacağız ya. Biz çalışkan ailesiyiz.
Hayır, asıl biz kazanacağız.
Çalışkan sönmez. Bu savaş bitmez. Tamamdır. Şuraları da şöyle koyalım bakalım camlarımızı arkadaşlar. Şöyle. Hop koyalım şuraya da şöyle. Tamamdır arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi evimiz hazır. Şimdi arkadaşlar aklıma bir tane taktik geldi. Evin önüne arkadaşlar dalga kıran duvarlar yapacağım. Bu duvarlar sayesinde arkadaşlar gelen dalgalar kırılacak yani. Evime biraz daha geç gelecek tusunami arkadaşlar. Evime gelen şiddet daha da çok azalacak. Şöyle koyalım bakalım. Tamamdır arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi dalga kıranları hazırladım. Şöyle de şöyle koyalım. Tamamdır. Ve sonra da arkadaşlar şuraya da şöyle koyuyoruz. Şöyle koyalım bakalım. Şöyle. Hop hop. Tamamdır. Şuna baksanız arkadaşlar.
Ne yapıyorsun bir kere sen böyle?
Evim çok güvende oldu. Sana ne? Gitsene buradan. Bak benim evime bakma.
Çok güvenli olmuş.
Ya git buradan.
Çok güvenli olmuş. Su döksem içine emecek zaten.
Ya git.
Benim evim taştan.
Ya git buradan, git buradan. Arkadaşlar Gökçe hile yapıyor. Benden kopya çekiyor. Yorumlara kopyacı Gökçe yazın.
Hiç bile kopya çekmiyorum. Ne yapayım ben senin pis evini?
Kopyacı Gökçe. Kopyacı Gökçe.
Öyle bir şey yazmayın arkadaşlar. Ben çok üzülürüm sonra.
Git buradan. Bakma bana sakın. Hadi bakalım şimdi arkadaşlar.
Allah Allah, ne bakacağım sana be?
Şöyle. Köpeğime şimdi özel bir oda hazırlayacağım. Şöyle hazırlayalım bakalım odamızı. Şuraya da şöyle koyalım. Sonra şuraya da şöyle koyalım arkadaşlar. Şimdi odamızı yapıyoruz. Yani köpeğime oda yapacağım. Hadi bakalım köpeğim, senin özel bir tane odan olacak. Merak etme oğlum. Burada daha da çok güvende olacaksın. Aynen öyle. Geç bakalım şuraya şöyle. Tamamdır. Şimdi şuraya şöyle bağlayalım. Ne olur ne olmaz. Kaçma, tamam mı? Tamamdır. Burada şöyle kapıyı da koyduktan sonra görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar köpeğimin artık özel bir odası var. Artık ona zarar gelmeyecek. Şimdi de çalışkan ailesi Gökçe'nin evine doğru bir tane tünel yapacağım arkadaşlar. Aşağıdan onun evine giden bir tane tünel yapacağım. Evim ne olur ne olur yıkılır diye onun evine gideceğim arkadaşlar, tamam mı? Sakın yorumlara tünel yapacağımı yazmayın. Yoksa yorumlarınızı okur ve görür arkadaşlar. Hadi bakalım şöyle tüneli kazmaya başladık arkadaşlar. Hadi bakalım şimdi şöyle Gökçe'nin evine gizli bir şekilde gidiyoruz. Evet hadi bakalım şöyle. <laughs> Çok komik olacak arkadaşlar. Çok komik olacak. Şöyle gidelim bakalım evine doğru. Tamamdır. Şuraya şöyle kazdık mı arkadaşlar? Yok, burası değilmiş. Şöyle birazcık daha bizim gitmemiz lazım. Şöyle. Evet, bu kadar yeterli. Şimdi şuraya şöyle kıralım arkadaşlar. Tamamdır. Gökçe'nin evine doğru gidiyoruz.
<gasps> Bu da ne böyle?
Ah, olamaz. Hayır. Olamaz.
Bu da ne böyle?
Ah, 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 Gökçe hayır.
Ne yapıyorsun sen be? Ne yapıyorsun sen be?
Ah.
Benim evime gizli tünel mi yapıyorsun sen?
Arkadaşlar tamam tamam tamam, özür dilerim, özür dilerim.
Şimdi görürsün sen. Al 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 al.
Hayır hayır hayır, yapma yapma yapma.
Tusunami senin evine.
Ya git buradan.
Bir daha benim evime gizli tünel yazarsan görürsün.
Of ya.
Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? İleci Gürol. İleci Gürol.
Ya git buradan ya.
Sen tam bir hilecisin.
Of arkadaşlar yakalandık ya.
Korkak.
Siz mi yazdınız arkadaşlar yorumları? Ne yaptınız ya? Sizin yüzünüzden arkadaşlar gördünüz mü? Evim yıkıldı. Neyse beklesem ben göreceğim lan yine. Oraya ben geleceğim. Benim adım Gürol, oraya gelirim. Şimdi benim fark etmeyecek zaten arkadaşlar. Gittiğimi zannediyor. Şöyle ben ya da şuralara şöyle merdivenlerimizi koyalım. Hemen şu elimize arkadaşlar bir tane kapı alalım. Gizli kapı. Tamamdır. Gizli kapımızı şöyle koyduktan sonra hiçbir şekilde anlamayacak.
<laughs> Tünelimiz hazır arkadaşlar. Mükemmel oldu. Şuraları şöyle koyduktan sonra evet, Gökçe'nin evine doğru giden tünel hazır. Eğer evim tsunami'de yıkılırsa onun evine gideceğim. Gökçe ne yapıyorsun bakalım? Evini mi yapıyorsun?
Evimi yapıyorum tabii.
Vay, evin çok güzel olmuş.
Ne yapacağım? Benim evim çok güzel oldu.
Burası neresi?
Zaten çok güzel oldu.
Köpeğin özel bir alan mı yaptın?
Burası köpüşümün evi. Evet, köpüşüm benim. Tontişim benim. Orası benim tontişimin evi.
Ya çok da iğrenç olmuş bir kere.
Burası da benim alanım.
Bu ne be?
Aa, bu da ne?
Iy, çok iğrenç olmuş.
Bu da ne ki? Ben buraya böyle bir şey yapmadım ki.
O ne? Yo, bilmiyorum, sen yapmışsındır ya. Neyse boş ver.
Yok. Ben yapmadım ama.
Ben bir şey yapmadım oraya.
Neden?
Yo.
Burası nereye çıkıyor ki?
Allah Allah, bilmiyorum ki. Allah arkadaşlar, çabuk kapımı kapatmam lazım.
Nereye çıkıyor acaba? Bir dakika.
Kapımı kapatmam lazım. Hayır, olamaz olamaz olamaz. Şöyle kıralım şurayı.
Şöyle.
Hayır, buraya benim.
Ya nereye gidiyor bu?
Allah.
Burada merdiven var. <gasps> Burası senin evin. O tüneli sen kazdın değil mi?
Hayır, kazmadım.
Hileci. Hilecisin sen bir kere, tamam mı?
Kazmadım. Kazmadım.
Kırdın camlarını, gördün sen gününü.
Hayır. Arkadaşlar, hayır kazmadım ya.
Allah Allah ya.
Of ya.
Vallahi bir daha buraya benim evime gelmeye çalışırsan seni mahvederim. Görürsün gününü vallahi ya.
Ya tamam, özür dilerim.
Allah Allah ya. Hileci.
Arkadaşlar ya, Gökçe evimi mahvetti ya. Yine anladı benim nasıl geldiğimi anladıysa çok akıllı vallahi arkadaşlar Gökçe. Neyse kapatalım da şunları.
Ya.
Of ya, ne güzel tünel yapmıştım.
Hileci.
Herhangi bir şey olursa onun evine gidecektim vardı, gidemeyeceğim. Tüneli fark etti, kapattı tüneli arkadaşlar. Ah, bir dakika, olamaz. Gökçe tsunami geliyor.
Ah, bu Gürol'un sesi.
Sonic tsunamisi geliyor.
Ne?
Sonic tsunamisi geliyor, kapıyı aç.
Olamaz.
Bak dışarı, Sonic'ler tsunamisi geliyor.
Ah, ah. Ya tamam, görüyorum.
Görüyor musun? Ha, al açtım kapını.
Görüyorum, git. Evet, git git ya, ya git. Ya ne yapıyorsun ya?
Evine girecek Sonic tsunamisi. Sonic tsunamisi evine girecek.
Hileci, hilecisin sen. Ya yapma ya lütfen.
<laughs> Al bakalım. Al bakalım.
Ya lütfen yapma lütfen.
Ah, olamaz. Olamaz olamaz arkadaşlar.
Ah, ah, olamaz.
Evime girmem lazım.
Ah, ya hileci ya.
Kapıyı kapattım. Kapıyı kapattım arkadaşlar. Hayır, şuraya baksanıza. Sonic'ler tsunamisi geliyor. Çalışkan ailesi. Evimiz yok olacak.
Olamaz.
Hayır. Neyse, dalga kıranlar işe yaradı arkadaşlar.
Ah,
Görüyorsunuz mu? Evimin camları kırılmıyor. <laughs> Gökçe'nin camları kırılacak ama.
olamaz, kapım kırılıyor.
Aa, benim de kapım kırılıyor.
Olamaz.
Kapım kırılıyor.
Gürol.
Köpüşüm, oğluşum.
Gürol.
Hav, hav, hav. Korkma oğlum, korkma, merak etme, korkma, çıkacağız birazdan.
Olamaz. Gürol.
Baz arkadaşlar, neredeyse birazdan camlarımız kırılacak.
Gürol. Olamaz. Evime su bastı.
Hemen şöyle köpeğimi alayım arkadaşlar da. Hadi gel bakalım canım köpüşüm benim. Gidiyoruz buradan. Hadi gel canım oğluşum benim.
Ay, gidiyorum ben.
Gidiyoruz. Gökçe hazır mısın?
Heh, hazırım.
Üçüncü çıkıyoruz. 3, 2, 1, çık.
Hadi çıkalım.
Allah, olamaz arkadaşlar. Hadi hadi gel oğluşum benim, canım köpüşüm, hadi.
Olamaz ya. Hadi köpeğim ölecek ya köpeğim.
Buradan çıkıyoruz oğlum, hadi bakalım. Evet arkadaşlar, yukarı doğru çıkıyoruz.
Tontişim merak etme, kurtaracağım seni.
Hadi gel bakalım köpüşüm benim. Hav, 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 hav. Olamaz arkadaşlar, köpüşüm bu olacak. Hadi hadi, biraz daha hızlı olmam lazım, hızlı olmam lazım.
Oh, gel çıktık köpüşüm benim.
Hayır arkadaşlar.
Çıktık köpüşüm.
Hayır, çıkamadım ben, çıkamadım. Hayır hayır arkadaşlar, köpüşüm ölüyor, köpüşüm ölüyor. Tamamdır, ben çıktım. Hadi bakalım, gel buraya köpüşüm, gel buraya.
Ya olamaz.
Çıktım çıktım, işte bu. Git buradan seni pislik Gökçe. Git buradan.
Sen git be, sen git.
Elmas eve ben gideceğim, tamam mı? Elmas eve ben gideceğim.
Hayır ben gideceğim.
Ben gideceğim elmas eve.
Ya ben gideceğim ya ben gideceğim.
Ya gitsene. Git.
Sen git.
Al, al bakalım, al bakalım şöyle.
Aa,
Arkadaşlar olamaz. Olamaz. Hayır, benim gitmem lazım.
ben gideceğim elmas eve.
Hadi hadi gidiyorum. İlk önce ben ulaşacağım.
Ben gideceğim. Hayır.
İlk önce ben ulaşacağım. Aa, ben gittim.
Hayır olamaz.
Hadi. Hadi bakalım.
Ya olamaz ya.
Hop, işte bu.
Oh.
Ya of ya, ben kaybettim.
Elmaslarımı ben gittim arkadaşlar. Gördünüz mü? Oyunu ben kazandım. Ve elmasların sahibi de ben oldum. Şu elmaslara bak. Huhu! Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar.
Of ya, sen hile yaptın.
Oyunu ben kazandım. Size söylemiştim değil mi oyunu ben kazanacağımı? Nasıl ama Gökçe?
Olmazsa çok güzel.
Yenilginin tadı güzel mi?
Aynen kesin öyledir. Sen hile yaptın.
Yo öyle falan yapmadım. Ben alnımın teriyle kazandım. Neyse bakalım canım ailem. O zaman bugünkü maceramızın sonuna gelelim. Umarım videomuzu beğenmişsindir. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bugün tusunami kapışması yaptık ve oyunu kazanan kişi ben oldum. Elmasların sahibi ben oldum arkadaşlar. Tam da şu anda çalışkan size ekranda iki tane video çıktı. Solda çıkan ve sağda çıkan videolara tıklarsanız inşallah bütün dilekleriniz dualarınız gerçek olur. Hadi bakalım arkadaşlar, ekran çıkan videoları tıklayın, tıkla tıkla. Bakın şu anda solda video var ve sağda video var.
Evet arkadaşlar, tıklayın.
Tıklayın onları, tıklayın.
Tıklayın, tıklayın.
Al bakalım Gökçe, dilenciye sadakam olsun. Al şunları, elmasları da git kendine ekmek al.
Ya al, asıl benim sana sadakam olsun.
<laughs> Hadi bakalım.
Ben yıkıyorum evini.
Tıklayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.